Merhaba, ben Hüseyin. Bu videoda biraz kendimden bahsedip Fellow programı için motivasyonumu anlatacağım. Girişimcilikle ortaokul yıllarından beri ilgilensem de bu konuda gerçekten somut bir şeyler yapmam Bilkent Genç Girişimciler Topluluğu sayesinde olmuştu. Bu topluluk içimde yatan girişimcilik ruhunu ortaya çıkarıp aslında vizyonumu değiştirdi diyebilirim. İlk yılımda girişimcilikle ilgili birçok etkinlikte yer alıp hem girişimciliği hem de Türkiye'deki girişimcilik ekosistemini daha yakından tanıdım. İlk senenin sonunda ise yönetim kuruluna seçilip Ankara Startup Zirvesi koordinatörü oldum. Ankara Startup Zirvesi'ni bilmeyenler için iki bin sekizden beri gerçekleşen ve bu yıl on dokuzuncusunu düzenlenecek bir etkinlik. Etkinliğin amacı ise kısaca girişimcilik ekosistemindeki partnerleri, yatırımcıları ve girişimcilikle ilgilenen öğrencileri etkinliğe katılmak için başvuran startuplar arasından seçilmiş yirmi startup ile buluşturmak. Bunu yaparken de bu yirmi startup'ın gelişimlerini hızlandırıp onlara bir katkı sağlamaya çalışan bir etkinlik. Ben on yedinci Ankara Startup Zirvesi'nin Top İkiz Kuleler Konferans Salonu'nda yaklaşık sekiz yüz kişiyi ağırlayarak düzenleme şansına sahip oldum. Ve bu etkinliği düzenlerken ve etkinlik içinde girişimcilik ekosisteminden birçok değerli insan ve oluşumla tanıştım. Ve benim için bu çok değerli bir tecrübeydi ve bana çok katkı sağladı. Ekosisteme sağlamaya çalıştığım bir diğer katkı ise ilk yatırım etkinliği oldu. Bu etkinlikte de Bilkent Bilgisayar ve Yazılım Mühendislerinin bitirme projelerini startuplaştırmak isteyen grupları yatırımcı ve girişimcilik partnerleriyle bir araya getirmeye çalıştığımız bir etkinlik oldu bu. Bu etkinlikten faydalanıp bana çok güzel geri dönüşler yapan gruplar oldu ve gerçekten bu iki etkinlikle Türkiye girişimcilik ekosistemine somut bir fayda sağlamak benim için çok tatmin ediciydi. Benim Fellow programına katılmak için motivasyonuma gelirsek, benim hayatımdaki en büyük kariyer hedefim Türkiye'de yüzlerce belki de binlerce insanın çalıştığı bir oyun ya da teknoloji firmasının kurucusu olmak. Oyun sektörüne özel bir ilgim var ve bu doğrultuda Game Jam'lere katılıyorum. Ayrıca bireysel olarak da çalışmalar yapıyorum. Bunun yanında özellikle kulüp sayesinde tanıştığım insanlar aracılığıyla hem startuplarda stajlar yaptım hem de şu anda aktif olarak M V P aşamalarında olan projeler üzerine çalışmaya devam ediyorum. Baştaki hedefime geri dönersek böyle başarılı bir şirkete sahip olmak için benim ekosistemden birçok insanla tanışmaya, yönlendirilmeye ve Fellow programı gibi programlara katılarak kendime bir şeyler katmam gerektiğini biliyorum. Fellow programı benim bu hedefe ulaşmam için en iyi programlardan birisi olarak gözüküyor ve bu yüzden başvurdum. Ve Fellow programına ben de kendi girişimcilik ekosistemi deneyimlerim, fikirlerim, network'üm ve enerjimle katkı sağlayabileceğimi düşünüyorum. Umarım ileride hedefime ulaştığımda mezun bir fellow olarak bu videoyu tekrardan yüzümde bir tebessümle izleyebilirim. Teşekkür ederim.